İyi günler çocuklarım. İkinci sınıflar hayat bilgisi dersindeyiz. İkinci sınıf derslerini yapacağız. Yapacağımız kitabımızın görüntüsü bu. Bu kitaptan yapacağız. Şöyle bir baktığınız zaman bakın çocuklar bir tane kazın üzerine binmişler, uçuyorlar. Böyle bir resim var, bir de güneş var. Bu kitaptan yapacağız. Hemen ilk konumuzla başlayalım. İlk konumuz aynaya bakıyorum diyor. Aynaya baktığınızda gördüğünüz fiziksel özelliklerinizi anlatınız diyor. Hemen ben oraya yazdım. Hemen oradan da okuyorum. Siz de bunu mesela e, defterinize yazıp başlığı, aynaya bakıyorum başlığını yazıp giriş cümlesi olarak bunu yazabilirsiniz. Saçlarımın rengi kahverengi. Bu ben kendime göre söyledim ama sizinki farklı olabilir. Zayıf biriyim. Ten rengim beyaz, gözüm eladır diye yazdım. Siz de bunu defterinize yazabilirsiniz. Hayat bilgisi defterinize. Dış görünüşümüz fiziksel özelliklerimizi oluşturur. Ben sarı saçlı ve kahverengi gözlüyüm. Boyum arkadaşlarıma göre daha uzundur. Basketbol oynamaktan çok hoşlanırım diyor ve böyle bir resim konmuş. Bakın bu konuşuyor zaten. Diğerlerine göre daha uzun ve basketbol oynadığını da görüyoruz. Diğer bir arkadaşımız var burada. O da kahverengi saçlı ve yeşil gözlüyüm. Resim yapmayı çok severim. İleride başarılı bir ressam olmak istiyorum diyor. Bakın güzel de bir resim yapmış ve kahverengi saçlı ve ela gözlü ya da yeşil gözlü olduğu buradan belli oluyor. Diğer sayfada da yine başka bir özellikten bahsediyor. Ben halk oyunlarımızı, oyunlarını çok severim. Okulumuzun halk oyunları ekibindeyim diyor. Gördüğünüz gibi görselde de bir halk oyunu ekibinin görüntüsü bulunmakta. Kumral saçlıyım diyor. E, kumral saçlı, siyah gözlüyüm. Arkadaşım çok güzel bağlama çaldığımı, arkadaşlarım çok güzel bağlama çaldığımı söylüyorlar. Bu yeteneğimi geliştirmek istiyorum diyor. Gördüğünüz gibi çocuk da ne yapmış? Eline bir saz almış ve bununla yapıyor, çalıyor. Sizin de bunlardan bir özelliğiniz olabilir. Bir spor alanında olabilir, müzik alanında olabilir, dans gösterisi alanında olabilir, resim alanında olabilir. Herkesin kendine göre yetenekleri bulunmakta. Burada hemen bir son olarak değerlendirme yapılmış. Sıra arkadaşınızın fiziksel özelliklerini anlatınız diyor. Şimdi burada da fiziksel özelliklerini anlatırken anlatınız dediği için bunu yazmanıza gerek yok. Sıra arkadaşınız, yanınızda oturan arkadaşınız işte saçı kahverengi mi, siyah mı, esmer mi, siyah gözlü mü, yoksa kahverengi gözlü mü, mavi gözlü mü, yeşil gözlü mü? Bu özelliklerinden bahsedebilirsiniz. Siz ikinci soruda ise bunu mutlaka yazmanız gerekiyor. Ben de buraya yazdım. Siz hangi alanda daha başarılısınız? Güçlü yönleriniz nelerdir diyor. Anlatınız diyor. Burada da sporda başarılıyım, basketbol oynamayı seviyorum gibi ya da siz müzik aleti çalıyorsanız mesela piyano çalarım, piyanoda başarılıyım ya da diyebilirsiniz ki İşte ben e, dans yapmayı çok seviyorum, dans yaparım diyebilirsiniz. Kendi fiziksel özelliklerinize göre, kendi özelliklerinize göre kendinizi tanıtabilirsiniz. Burada da son bir kısım var. Etkinlik yapalım diyor. Bunu da yine doldurdum ben. Şöyle bir bakarsanız hemen. Aşağıdaki tabloda istenilen bilgiler kendinize uygun olarak tamamlayınız. Bunu ben kendime göre doldurdum. Siz kendinize göre dolduracaksınız. Ee, adım Fatih, soyadım Demir, boyum bir yirmi sekiz. Sizin ortalama boyunuzu aldım. Kilom otuz kilogram, saç rengim kahverengi, gözüm ela dedim. Yani bunu da siz kendinize göre doldurabilirsiniz. İkinci etkinlik var. Aşağıdaki etkinlikler, etkinliklerden hangilerini yapmaktan hoşlanırsınız? Resimlerin altındaki kutucuğu işaretleyiniz. Şimdi birincisi, müziği seviyorsanız bunu işaretleyeceksiniz. Dans etmeyi, oyun oynamayı, yani müzikle birlikte oyun oynamayı seviyorsanız bunu işaretleyeceksiniz. Sporla ilgili ilgileniyorsanız bunu işaretleyeceksiniz. Resim yapmayı çok seviyorsanız ve güzel resim yapıyorsanız da bunu işaretleyeceksiniz diyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.